Daha önce okuldan kaçtıysan bir parmağını indir. Yaramazlık testi. Eğer 5'ten fazla parmağını indirirsen bayağı yaramaz birisin. Ama sonda herkes parmak indirecek. Eğer daha önce evdeki bir eşyayı kırdıysan bir parmağını indir. Eğer büyük birine küfür ettiysen bir parmağını indir. Eğer hala kanala abone olup videoyu beğenmediysen bir parmağını indir. Eğer annen veya baban sana "Bıktım artık senden" dediyse bir parmağını indir. Eğer okulda birileriyle kavga ettiysen bir parmağını indir. Eğer odan sürekli dağınıksa bir parmağını indir. Eğer sakın yapma dedikleri bir şeyi inadına yaptıysan bir parmağını indir. Eğer paylaşa basınca ilk sıradaki kişiyle kavga ettiysen bir parmağını indir. Eğer uyuyor numarası yapıp telefonla oynadıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini ve en büyük yaramazlığını yorumlara yaz.